Bugün tek koloni ekim yapacağız. Petrilerimiz, besiyerlerimiz burada. Katı besiyerlerimiz. Ben daha önceden isimlerini yazdım. Bakterilerimiz burada. Toplamda 13 tane bakterimiz var. 7 tane petrimiz var. 2'ye böldüm. 2'ye bölerek tek koloni ekimi yapacağım. Bir de plastik özelerimiz var. Plastik öze kullanacağız. Plastik öze kullanarak tek koloni ekimi yapacağız. Sıradan başlayalım. Ters koymuşum ben. Ateşin yanında yapıyoruz. Daha evet, erimiş. Sadece şu şekilde az bir şey alıyoruz. Aldıklarımızı da bir öne koyalım ki unutmayalım. Her defasında bu şekilde. Şimdi bir. Öncelikle yoğun aldığımız bu özen ucundaki bakterinin yoğun kısmını Petri'nin zaten yarısına bölünmüş vaziyette. Yarısını da 3'e bölelim. İlk kısma bu yoğun kısmı yayalım iyice. Yayalım, yayalım, yayalım. Ama biz yayarken bu bir yandan da kuruyor. Öyle güzelliği var. Şimdi iyice emdirdik mi? İyice emdirdikten sonra biraz çeviriyoruz petriyi. Ya biraz önce yaptığımız yerin üst kısmına değdirerek birinciyi, diğer ekimlere değdirmeden aşağı doğru ekiyoruz. Yine çeviriyoruz. Üçüncüyü aynı şekilde üst kısma biraz değdiriyorum. Sonra aşağı doğru değdirmeden gidiyorum. Bu tek koloni ekim oldu. İlk başta yoğun yürüyecek. Ortada biraz daha az yoğun ve sonda artık tek kolonileri görmemiz gerekecek. Yani görmüş olacağız. Buna tek koloni ekimi deniyor arkadaşlar. Şimdi diğer bütün örnekleri bu şekilde, bu anlattığım şekilde ekeceğim. Evet arkadaşlar, bütün ekimlerimizi yaptık.
Petrilerimizi gördüğünüz gibi ters çevirdim. Bunları oda sıcaklığında üreyebilecekleri, inkübe olabilecekleri bir yere koyuyorum. Böyle. Oda sıcaklığında üreyebilecekleri bir yere koydum. Burada bir gece inkübasyona bırakacağım.